Güneşin kavurduğu Anadolu topraklarında yıl bin yüz bir. Birinci Haçlı Seferi'nin ardından Kudüs düşmüş, doğuda dengeler altüst olmuştu. Ancak Batı bu zaferle yetinmedi. Yeni bir Haçlı ordusu Kudüs'e ulaşmak ve doğuda yeni başarılar kazanmak ümidiyle Anadolu'ya yöneldi. Fakat onları Anadolu'nun gerçek sahibi Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan bekliyordu. Kılıç Arslan geçmişin dersini iyi öğrenmişti. Birinci Haçlı Seferi'nde ağır kayıplar vermişti ama artık Anadolu'yu ilmek ilmek savunacak bir strateji geliştirmişti. Haçlıların zaafını biliyordu. Uzun yolculuk, susuzluk ve dağınık ilerleyiş. Haçlılar İznik'ten yola çıktılar. Hedefleri Anadolu'yu bir kez daha geçmekti. Ancak Anadolu artık eskisi gibi değildi. Köyler boşaltılmış, kuyular kurutulmuş, yollar sessiz ve tehlikeliydi. Kılıç Arslan ordusunu mükemmel bir planla organize etti. Vurkaç taktikleriyle Haçlıları sürekli taciz etti. Gece baskınlarıyla morallerini bozdu, sıcaklık ve açlıkla iyice yıprattı. Ve nihayet Dorilon Ovası'nda, bugünkü Eskişehir civarı, Selçuklu atlıları yıldırım gibi Haçlı ordusunun üzerine aktı. Haçlılar susuzluktan bitkin ve düzensizdi. Kılıç Arslan tam zamanı gelince ezici bir taarruzla onları sardı. Savaş kısa sürdü. Haçlılar ok yağmuru altında panikledi. Düzenleri bozuldu. Çoğu ya kılıçtan geçirildi ya da esir düştü. Hayatta kalan az sayıda asker canını kurtarmak için Anadolu'nun batısına doğru kaçtı. Bu zaferle Anadolu, Haçlılar için aşılması imkansız bir bariyer haline geldi. Kılıç Arslan'ın zaferi sadece Anadolu'da değil, İslam dünyasında da büyük bir sevinçle karşılandı. Artık herkes biliyordu. Anadolu topraklarında Selçuklu'nun izni olmadan bir adım dahi atılamazdı.